Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Yay burcu için açılım yapacağız. İki destemizle yapacağız arkadaşlar. Önce birincisini kullanıyorum. Ee, sevgili yaylar, yükseleni yay, güneş burcu ve ay burcu yay olan arkadaşım. Zamansız zamana niyet alıyorum. Sen bu videoyu ne zaman izlersen o zamandan sonrası için geçerlidir arkadaşlar. Ee, evet, hadi bakalım niyetimizi tutalım. Bu arada sevgili yaylar, önden bir şey söylemek istiyorum. Bir arkadaşım demiş ki eski videonu yeni video olarak e, tarihini saatini değiştirip koymuşsun demiş. Şimdi ben Koç'ta başladım. Balık burcuna kadar bunun açıklamasını yapıyorum. Neden? E, çünkü kendim bana yapılan bir haksızlık olarak, terbiyesizlik olarak görüyorum. Çünkü e, arkadaşım eski videoyu alıp da yeni video olarak koyma şansım yok. Birincisi bu bana saygısızlık. Neden emek veriyoruz burada? Hani e, dakikalarca, saatlerce anlatıyoruz. E, hakikaten emeğimize yazık. İkincisi de e, böyle bir şey yapma şansımız yok. Yani YouTube algoritması çok akıllı bir algoritma. Yüklediğimiz videolar tek tek inceleniyor. Onaylandıktan sonra yayınlayabiliyoruz. İncelenirken tekrarlayan içerik mi diye de kontrol ediliyor. Yani kişi bunu yapmak istese de yapamaz. Yaparsa da bir daha o YouTube'da yer alamaz arkadaşlar. Kanalı kapatılır. Bunu bilin lütfen, ona göre e, böyle yargısız infaz yapmaktansa emeğe saygı duyarak yorum yaparsanız daha güzel olur. Açıklamak istedim çünkü o kişi yorumlara yazmış. E, yorumlarda haliyle herkes de görecek. E, o yüzden bilginiz olsun e, istedim arkadaşlar. Evet sevgili yaylar, bu arada kanalımızın katıl ve süper teşekkür butonu aktif. Şöyle kameramı düzelteyim. Ee, süper teşekkürden yaptığınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığım yardımların içerisine ekleniyor. Bunu da Instagram Durufal'dan takip edebilirsiniz. Ayrıca yapan, destek olan, süper teşekkürden destek olan bütün arkadaşlarıma da minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Evet Yay burcum, şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşım. Ee, şimdi enerjisi tutan diyorum, enerjisi tutan ne demek? Uyumlanan diyorum, uyumlanan ne demek? Yani tek tek kelime kelime bütün yorumlarınıza önem veriyorum ama kelime kelime açıklayamıyorum arkadaşlar. Uyumlanan demek anlattığım sana uyuyor mu demek. Yani uyuyorsa al, uymuyorsa alma demek. Şimdi bu kısımda uyumlanan sevgili yaylar. Ee, öncelikle sahip olmak istediğim bir şey var. Hani e, bir olay, bir kişi, bir iş, bir maddiyat. Yani benim dediğin bir şey var. Ve ucundan tutmuşsun. Hani bir ucu sende ama bir ucu başka tarafta. Şimdi senin olana sahip çıkmak için bazı alengirli yollar deneyebilirsin. Ya da aklına böyle şeyler gelebilir. Hatta deneyip denememe konusunda ikilemde kalabilirsin. Hani o benim, benim olsun, tamamen benim olsun diye negatif bazı şeylere bürünebilirsin arkadaşım. Ee, acaba yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım diye de <clears throat> kalbin bir ikiye bölünebilir. Acabalarda kalabilirsin. Ama burada diyor ki yapmana gerek yok ki. Böyle şeyler düşünmene bile gerek yok. Çünkü Değnek ası zaten istediğin şeyin yakın bir zamanda sana verileceğini söylüyor. Yani bir şeyler yapmana gerek yok. Bu belki bir kişi, aklındaki bir kişi. Çünkü burada kupa altılısı, senin bir şeyler yapmana gerek yok. O taraf eyleme geçmek için hazır bekliyor. Ee, belki bir fırsat kolluyor dedi. Ve değnek dörtlüsü de e, arkadaşlar yakın bir vadede, dörtlü bir vadede, bu videoyu izledikten sonra dörtlü bir vakit içerisinde bir kutlama, bir mutluluk, bir sevinç haberi alacağını söylüyor. Evet, devam ediyorum yaylar. Kılıç üçlüsü, kupa şövalyesi, değnek yedilisi, kılıç ası, kılıç kraliçesi ve kılıç dörtlüsü. Şimdi bu kısımla uyumlanan yay burcum. <clears throat> Şimdi burada bana şunu gösteriyor. Diyor ki bir tartışma, bir kavga, bir sıkıntı yaşanmış ve bunun ruhen sıkıntısını sen daha yoğun çekiyorsun. Şimdi bu sıkıntı üçüncü enerjilerden kaynaklı. Hatta üçüncü kişiler de olabilir. Yani ille karşı tarafın hayatında var olan bir kişi değil de eş, sevgili değil ama belki anne, baba, kardeş, arkadaş, dost olabilir. Yani üçüncü kişiler müdahil olduğu için bir sıkıntı yaşamışsınız. Ee, şimdi bu kişinin onların aklıyla seninle bir tartışma içerisine girdiğini, seninle belki bir ayrılık, bir soğukluk enerjisi içerisine girdiğini ve bu durumun seni gerçekten çok çok fazla yıprattığını, üzdüğünü söylüyor. Şimdi bu kişi buradan kopuyor. Buradaki düşüncelerden, üçüncü kişinin enerjisinden böyle bir aydınlanma yaşayıp sana doğru, yönü sana doğru, sana doğru bir hareket, bir eylem ama sen o kadar kırılmışsın ki yani arkanı dönmüşsün artık, tamamen kılıcını çekmişsin. Evet, gelirse soracağım hesaplar var ama sanki gönlünden bazı bağlar kopmuş gibi. Ama e, kılıç ası da diyor ki hani bazen vazgeçtiğin şeyi evren sana sunar ya, sen arkanı dönüyorsun ve senin istediğin şey gerçekleşiyor. Yani sen tamam bitti bu ilişki artık dersin, belki arkanı dönersin. İşte o sırada istediğin sana sunulacak dedi. Peki. Devam edelim. Tılsım üçlüsü, yıkılan kule, deli kartı, imparatoriçe, yıldız kartı ve kader çarkı. Şimdi yay burcum, aslında burası çok güzel geldi. Neden? Ee, yıkılan kule ve tılsım üçlüsünü deliden önce ver. Deli kartı sıfırdan başlamak demektir. Ee, niyet ettiğin şeye, hayatına, işine, aşkına, evine, sorunu her neyse e, bir sorunu Bir sorunun, hayatında var olan bir sorunun üzerine artık kapatacağın ve o mevzuda artık sıfırdan başlayacağın anlamına gelmektedir. Bunun için etrafındaki insanlardan destek alabilirsin. Hatta şunu da söyleyebilirim. Bu, buradaki bir konunun üzerini kapatman, bir defteri kapatmanla alakalı birileri aslında farkında olmadan sana destek olmuş olabilir, seni uyandırmış olabilir dedi. E, sıfırdan başlıyorsun. Evet, sıfırdan başlangıç, yeniden başlangıç var ama ondan sonrasında diyor ki kader artık sana fırsat veriyor. Yolların açılacak. İmparatoriçe ve Yıldız, dileklerinin kabul olduğu süreç, zaman dilimi içerisine giriyorsun ve kendini üçlü bir vakte kadar gerçekten çok güçlü, çok sağlam, e, ayakları yere sağlam basan bir kişi olarak göreceksin. Bu aydınlanma ruhen de olacak, arkadaşım madden de olacak dedi. Devam ediyorum yaylar. Tılsım yedilisi, değnek dokuzlusu, İmparator, tılsım dokuzlusu, tılsım onlusu. Çok güzel geldi sevgili yaylar, tılsıması. Şimdi burada bu kısımla uyumlanan arkadaşım, şu an beni izlerken belki maddiyatla alakalı, bakın burası tamamen maddiyat geldi. Belki maddi bir durumla alakalı, ee, hani çaba verdim, çabaladım, uğraştım, emek verdim ama yok, hak ettiğimi alamadım ya da istediğime ulaşamadım dediğin bir süreçten geçiyor olabilirsin. Değnek dokuzlusu, bu süreç çok yorucu, çok uzun ve seni gerçekten çok fazla yormuş bir beklenti içerisinde olabilirsin ve bu beklentinin seni yorduğunu söylüyor. Ama İmparator diyor ki bir e, erkek, bir baba olabilir, makam, mevki, rütbe, statü sahibi bir kişiden dörtlü bir vakitte bir destek alacaksın. E, ondan alacağın önce bir ışık, önce bir sinyal, destek olacağına dair, sonrasında da gelişen haberler, güzel haberler dedi. Bu güzel haberler hane içerisinde kutlamaya sebep olacak. Bir zafer sanki, e, istediğime ulaştım mutluluğunu hane halkıyla beraber kutlayacaksınız. Ve diyor ki bu senin gerçekten yorulduğun konularla alakalı aslında dileğin ve çok güzel bir kapı açılıyor sana arkadaşım. E, Tılsım onlusu zaten bütün aile birlikte bu kutlamayı yapacağınızı gösteriyor. Peki sevgili yaylar, diğer kartlarım sizin için ne söyleyecek bakalım. Evet.
İkinci kere geldi bakın şu kart. Şimdi açıklayacağım. Sihir yaparak olmayan şeyleri oldurmak enerjisi. Şimdi sevgili Yay burcum, bu kısımla uyumlanan arkadaşım bak. Melankolik tavırlar içerisinde, hayal kırıklığı duygusu içerisinde olabilirsin. Bu seni yormuş, evet, gerçekten yormuş ve kendi kabuğuna çekilmişsin. Bir taraftan, bakın yine söylüyor, bir taraftan aksi şeyler ya da e, olmaması gereken enerjilerle uğraşarak olmayan şeyleri oldurmaya çalışacak olabilirsin. Bu düşünceler de olabilir aklında ama diyor ki gerek yok çünkü mucizeler kapıda. Yani e, dualarının kabul olduğu süreçtesin. Aslında duaya yönelmen gerekiyor dedi. E, farklı olmak gibi bir çaban asla olmasın. Kendini göstermek gibi bir çaban asla olmasın. Çünkü sen yeteri kadar kendini gösteren bir kişisin. Sadece e, zaman Zaman biraz sabırsızsın dedi. Beklediğin, arzu ettiğin konularla alakalı e, kısa bir süre içerisinde gerçekleşecek güzel haberler ve gelişmeler yaşayacaksın. Aynı zamanda devlet kapısıyla alakalı bir işin varsa o işin hallolacak. E, belki de bu bir dilek, dileğin gerçekleşecek. Belki de devletle alakalı bir para alman, para mevzusu falan söz konusu olabilir. O parayı alacaksın ve rahatlayacağın bir süreç seni bekliyor dedi. Peki ikinci sıramızı alalım bakalım. Şimdi sevgili Yay burcum, öncelikle bu kısımla uyumlanan arkadaşım, artık e, böyle aslında şansının, bahtının, güzel enerjilerinin açıldığı e, ve istediğini elde edebilme gücüne sahip olduğun bir döngü içerisindesin. Ama yanlışın şuradan kaynaklanıyor, diyor ki konu ne olursa olsun karşıdaki insanları ya çok fazla yargılıyorsun. Öncelikle yargılamaktan kaçınman gerekiyor. Aynı zamanda olumsuz ve korku dolu düşüncelerin çok hakim aklında, zihninde. Bu düşüncelerden uzaklaşman gerekiyor dedi. E, aşk hayatında ve iş hayatında, aşk ya da iş hayatında da olabilir. Bir kargaşa, bir kaos yaşıyorsan, zihnin ve ruhun arasında bir uyumsuzluk içerisindeysen ve yönünü belirleyemiyorsan, olgun bir karakterden destek alacaksın ve yeniden ayağa kalkacaksın dedi. E, iş, ondan aldığın destekle hem iş hem de aşk hayatın canlanacak. Ee, küs olduğun, kırgın olduğun, dargın olduğun bir kişiye de önümüzdeki süreçte tekrar yeniden bir şans verme durumun söz konusu. Çünkü var olanı koruma e, kararı alabilirsin dedi. Evet sevgili yaylar, beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.